Sayın Köksal.
Sayın Başkan, kiraz üreticilerinin çilesi bitmiyor. Sıkıntılar her yerde aynı. Afyonkarahisar, Sultandağı, Çay, Konya Akşehir ve Isparta Uluborlu'daki kiraz üreticileri için 1 kilogram kirazın maliyeti ortalama 4 liraya çıkmışken bu üreticiler ihracatlık 1 kilogram kirazı ortalama 5-6 liraya ve iç piyasaya giden kirazın 1 kilogramını da ortalama 2-3 liraya satabilmektedir. Elektrik, gübre, mazot gibi desteklemeler verilmediği için kiraz üreticisi çoğunlukla maliyeti bile karşılayamamakta. Kiraz bir süre toplanmazsa çürüyeceğinden alıcı firmalar da bu durumu bildiğinden sürekli fiyat düşürmektedir. Çiftçi ise çaresizce zararına da olsa kredi borçlarını ödeyebilmek için alıcı firmaların verdiği düşük fiyatlara kirazını satmak zorunda kalmaktadır. Kiraz üreticileri adeta isyan etmekte. Artık bakanlığın konuya el atmasını, kiraz üreticilerine üretim maliyeti ve satış için destek vermesini, tarımsal desteklemeler artırmasını, taban fiyatı uygulamasını getirmesini bekliyorlar.